Abdullah bin Süfyan radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü! Bana öyle bir iş söyle ki ben ona sımsıkı sarılarak yaşayayım da senden sonra kimseye bir şey sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim dedim. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu'ya iman et. Sonra da dost doğru ol, ben hangi şeyden sakınayım diye sordum. O da mübarek eliyle dilini işaret etti. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre demiştir ki Resulullah Efendimiz kurtuluş ne ile olur diye sordum ben ona. O da buyurdular ki diline sahip ol. Evin sana dar gelmesin. Günahlarından dolayı ağla. Sehl bin Sad radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kim bana iki çene ve iffetini koruma konusunda söz verir, kefil olursa ben de ona cennet için kefil olurum. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Midesinin iffetinin ve dilinin şerrinden kurtulan bütün şerlerden kurtulmuş olur. Çünkü insanların çoğunu helak eden şey mide, ırz ve dil şehvetleridir. Resulullah Efendimiz başka bir soru yöneltildi Resulullah Efendimiz'e. İnsanların cennete en fazla götürecek olan şey nedir? Resulullah Efendimiz takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir diye sorulunca da ağız ve tenezzül organıdır buyurdu.